Türkiye ekonomisi üçüncü çeyrekte yüzde iki virgül bir büyüdü. Büyüme rakamlarının detaylarını bize şimdi Sibel Can aktarıyor.
Zehra, Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Türkiye ekonomisi yılın üçüncü çeyreğinde yüzde iki virgül bir oranında büyüdü. Piyasada yapılan anketlerde beklentilerin orta noktası yüzde iki virgül altı idi. Bu beklentilerin biraz altında bir rakamın kaydedildiğini söyleyebiliriz. Peki büyümeye katkı veren sektörler nasıl sıralandı? En çok katkı inşaat sektöründen geldi. iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde dokuz virgül iki oranında arttı. Finans ve sigorta faaliyetleri yüzde altı virgül iki ile ikinci sıraya yer aldı, sırada yer aldı. Tarım sektörü yüzde dört virgül altı, gayrimenkul faaliyetleri yüzde iki virgül beş, ürün üzerindeki vergiler eksi sübvansiyonlar yüzde iki virgül üç, bilgi ve iletişim faaliyetleri yüzde iki virgül iki oranında büyümeye katkı verdi. Diğer hizmet faaliyetleri yüzde iki virgül dört, sanayi sektörü yüzde iki virgül iki, mesleki, idari ve destek hizmet faaliyetleri ise yüzde sıfır virgül üç azaldı. E, kişi başı milli gelir e, üç yüz elli yedi milyar dokuz yüz seksen dokuz milyon dolar olarak açıklandı iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde. Hane halkı nihai tüketim harcamaları yine bu dönemde yüzde üç virgül bir oranında arttı. Mal ve hizmet ihracatı iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde sıfır virgül sekiz azaldı. İthalatsa yüzde dokuz virgül E, düzeltiyorum. E, mal ve hizmet ihracatı yüzde sıfır virgül sekiz arttı. İthalat ise yüzde dokuz virgül altı oranında azaldı. İş gücü ödemeleri iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde yüzde yetmiş altı virgül üç oranında arttı. İş gücü ödemelerinin gayri safi katma değer içerisindeki payı ise yüzde otuz altı virgül dört olarak kaydedildi. Yineleyelim, Türkiye İstatistik Kurumu üçüncü çeyrek büyüme rakamlarını açıkladı. Türkiye ekonomisi üçüncü çeyrekte yüzde iki virgül bir oranında büyüdü.